Bugünkü konumuz araçların süspansiyon sistemleri. Süspansiyon sistemleri deyince aklınıza sadece amortisörler gelmesin. Amortisörler, rotiller, rot kolları, denge çubukları, akis körükleri, buna benzer birçok parçayı bugün sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Amortisörün görevi nedir? İlk sorumuz bu. Bizim için çok önemli olan amortisör ve yaylar arkadaşlar ne işe yarıyor? Aracımızın yolda giderken sarsıntıları bizlere en az şekilde iletmesini sağlıyor arkadaşlar. Araçla daha iyi yolculuk yapabilme, daha doğrusu daha konforlu yolculuk yapabilmemiz için mutlaka amortisör ve yaylarımızın kontrollerini yapmamız gerekiyor. Amortisör aracın yolda giderken aldığı sarsıntıyı azaltmaya yarayan bir parçadır arkadaşlar. Amortisör tek başına bunu yapar mı? Hayır. Bunun yanında helezon veya yaprak yay dediğimiz 4 çeşitte yay var bu arada. Yayların yardımıyla rotil, rot kolları, bunların hepsi bir arada süspansiyon sistemi meydana getiriyor arkadaşlar. Aslında biz araçlarla yolculuk yaparken konforlu bir şekilde yolculuk yapmamızı sağlayan parçalar bunlar arkadaşlar. Amortisörlerin çalışma prensibini sizin anlayacağınız şekilde kısaca anlatmaya çalışayım. Şimdi aracın altında aslında ben size bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim ama amortisörlerin bir çalışma prensibi var arkadaşlar. Onu da size ben anlayacağınız şekilde kısaca anlatayım. Elimde görmüş olduğunuz bu kağıt parçasını bir amortisör olarak düşünün. Bu amortisörün içinde arkadaşlar bir mil var. Milin ucunda da bir tapa dediğimiz yuvarlak bir parça var. Bu tapanın içinde çok küçük delikler var arkadaşlar. Aslında işin mantığı şu: amortisörün tam ortasında tapa olduğunu düşünürsek içindeki hidrolik yağının bir taraftan diğer tarafa gitmesini sağlayan bir sistem. Buradaki deliklerin ufak olması yağın çok az bir şekilde ilerlemesini, böylece aracımızın daha yavaş şekilde yaylanmasını sağlıyor. Kısaca amortisörün çalışma prensibi bu. Peki amortisörümüz patlaksa bunu nasıl anlayacağız? Amortisörün patlak olduğunu iki şekilde anlıyoruz arkadaşlar. Birincisi gözle, ikincisi de aracı sürerken hissettiğimiz emarelerle anlıyoruz. Aracımız yolda giderken aslında bizlere biraz ipucu veriyor arkadaşlar. Yani arıza neyse bizim o arızayı duymamızı sağlıyor kısaca. Şimdi bunların ilkinden başlayalım. Kasislerde arabamızla geçerken mutlaka alt taraftan bir tıkırtı şeklinde ses duyacaksın. İkinci olarak aracımızın konforunda %100 bir değişme olacak. Haliyle aracımızın yol tutuşu da zayıflayacak. Bunun yanında lastiklerimizin aşınması biraz daha hızlanacak. Kısmen de olsa direksiyonumuzda sertleşme, titreme gibi belirtileri de amortisör patladığı zaman görüyoruz arkadaşlar. Aracımızın ani frenlerde fren mesafesi uzuyor. Aynı zamanda ani frenlerde aracımızın dengesi tamamen bozuluyor arkadaşlar. Süratli bir şekilde uzun yolda seyir halindeyken aracın yan taraftan gelen rüzgarların etkisine girmesi kaçınılmaz arkadaşlar. Bu arada tabi virajlardayken aracımızın Yana yatmasını söylememe gerek yok. Ve gelelim en sonda da aracımızda fren yaptığımız zaman arabamızın ön tarafı yaylandı, bir daha kalktı ve bir daha yaylanırsa o zaman amortisörümüzün değişme vakti gelmiş demektir. İkinci olarak arkadaşlar amortisörün patlak olup olmadığını nasıl kontrol edeceğiz? İşte burada siz devreye giriyorsunuz. Aracımızın altından gözle muayenesini yapacağız. Gözle amortisörün patlak olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şimdi hep beraber onun kontrollerini yapalım. Ben örnek olarak bir aracı life kaldırdım. Sizler de kendi aracınızda bizim yaptığımız kontrolleri birebir yaparsanız aracın amortisörü patlak mı değil mi anlayacaksınız. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz aracımızın yukarıda gördüğünüz elimle gösterdiğim parça amortisör. Üzerinde de amortisörün helezon yayları var. Daha da üzerinde bu helezon yayların daha rahat dönmesini sağlayan bir bilye var. Onun da üstünde kulelerin içine koyduğumuz takozlar mevcut. Şimdi arkadaşlar eğer bu amortisörümüzün helezonun özellikle iç kısmında bir yağ birikintisi görüyorsak veya yağ daha önce akmıştır. Yollar biliyorsunuz kumlu, topraklı olduğu için eğer şu kısımda bir çamurlanma, kirlenme veya bir kumlanma fark ediyorsanız o zaman amortisörümüzde yağ sızıntısı var demektir. Bu da amortisörümüzün patlak olduğunu gösterir. Amortisörümüz patladı. Amortisör patladıktan sonra peki aracın diğer parçalarına zarar vermiyor mu? Tabii ki veriyor. Şimdi size onları da göstereceğim. Şayet amortisörümüz patlak ise arkadaşlar en başta helezon yayımız etkilenir. Esnemesi gereken esnekliği kaybettiği için belli bir süreden sonra maalesef helezon yayları da değiştirmek zorunda kalabiliriz. Yaklaştığımız zaman direksiyon milimizin ucunda görüyorsunuz arkadaşlar rotlarımız var. Bu rotlar eğer amortisörümüz patlarsa belli bir süreden sonra sarsıntıdan dolayı mutlaka değişmesi gereken parçalardan birisi. Onun haricinde alt tablanın bağlı olduğu alt tabla burçları var arkadaşlar. Amortisörlerimiz patlarsa yine bu alt tabla burçlarımız etkilenecektir. Onun haricinde şu görmüş olduğunuz parça denge kolu. Amortisörü değiştirmemek için inat etmeye devam edersek inanın bu denge kolu dahi yamulacak. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Aynı zamanda arkadaşlar direksiyonu hareket ettirmeye yarayan biliyorsunuz aracımızın alt kısmında bir direksiyon körüğü var. Bu direksiyon körüğünün içinde arkadaşlar bir dişli mekanizma var. Bu dişli mekanizma direksiyondan gelen mille dişli sayesinde sağ ve sola hareketler yapabiliyor. Amortisörümüz patladığı zaman emin olun direksiyon milimiz dahil olmak üzere, direksiyon körüklerimiz dahil olmak üzere hepsi bu zarardan etkileniyor. Demek ki amortisör patladı daha sonra değiştireyim demekten ziyade bir an önce amortisörlerimizi değiştirmemizde fayda var. Bakın bir amortisör birçok parçaya zarar veriyor arkadaşlar. O sebeple tedbirimizi almakta fayda var.